Evet sevgili dostlar, hepinize merhabalar, mutlu akşamlar. Bugün de önemli haberlerimiz var. Özellikle Rojava'da önemli gelişmeler var. Biraz önce de AKP'nin hem Genel Başkanı hem de Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 3 çok saat süren kabine toplantısı sonrasında açıklamalarda bulundu. Rojava konusuna da değindi. Birazdan ayrıntıları komple sizlere paylaşacağım. Artık çekiniyorum. Ne demek istediğimi biliyorsunuz değil mi? İsmini söyleyemeyeceğim. Bunu anlıyorsun. Ben dediğim zaman arkadaşlarım diyor ki sen dilenciliği yapıyorsun. Onun için arkadaşlar herkes tık tık yapsın. <laughs> Tık tık yapsın ki <laughs> sesimiz herkese ulaşsın. Bir de bildirimimizi bir kontrol edelim. Facebook'tan da bizi izleyenlere bir bakalım. Ben de Facebook'ta paylaşayım bugün. Evet, ben de kendi şahsi hesabımda paylaşayım. Çünkü Duruş TV'de yayındayız arkadaşlar. Diğer sayfamız şey olduğundan ötürü Duruş TV'de yayındayız. Ben de paylaştım. Sizler de paylaştıysanız. Hazır mıyız arkadaşlar? Hazırsak hazırız deyin. Ses ve görüntüde bir sıkıntı var mı? Kıymetli dostlarımız, bizi seven dostlarımız, iyi ki varsınız diyoruz sevgili dostlar. Evet. Herhalde bir sıkıntı sorun yok. Sıkıntı sorun yoksa hemen haberlerimize geçelim. Sizleri fazla bekletmeyelim. Bugün Mazlum Kobane açıklama yaptı sevgili dostlar. Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Kobane'den bir açıklama geldi. 6 Demokratik Suriye Gücü'nün üyelerini yaşamını yitirdiğine dair ve ciddi iddialarda bulunuyor sevgili dostlar. Evet. Pardon, 3 DSG'li yaşamını yitirmiş. Evet, paylaşmak istiyorum sevgili dostlar. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi IŞİD mensupları Rakka'nın Dirim Mahallesi'nde Demokratik Suriye Güçleri DSG kararına saldırı yaptığını açıklamış. Bakın, dikkat edin arkadaş, bakın. IŞİD saldırmış. Hala IŞİD bitmemiş. IŞİD terörü hala bitmemiş. Bakın hala bitmemiş ve saldırılarına da devam ediyor. Daha saldırılarına devam ediyor. Bununla ilgili şunu söylüyor gözlemevi. Diyor ki Demokratik Suriye Güçlerinin savaşçılarından 2 kişi hayatını kaybetti. 2 kişi hayatını kaybettiğini söylüyor. Rojava'daki özerk yönetim de söz konusu saldırıyı doğruladı. Özerk yönetime göre ise 3'ü iç güvenlik üyesi, 3'ü de Demokratik Suriye Güçleri savaşçısı olmak üzere 6 kişi hayatını kaybettiğini paylaşmış. Ve şimdi gelelim önemli konuya. Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Kobani özellikle bu bir uyarıdır. Bir uyarıda bulunuyor. Diyor ki IŞİD'in tehlikeli hazırlıkları var diyor. IŞİD bitmişti arkadaşlar. IŞİD bitmişti. Yani hemen hemen bitme aşamasına gelmişti. IŞİD'in tehlikeli hazırlıkları var diyor.
Mazlum Kobani. Devam edelim. Öte yanda konuyla ilgili açıklama yapan Demokratik Suriye Genel Komutanı Mazlum Abdi saldırının Rakka kent merkezinde güvenlik güçlerini hedef aldığını belirtti. Topladıkları istihbaratın IŞİD hücrelerine ciddi tehlikeli hazırlıklar yapıldığını işaret ettiğine dikkat çeken Mazlum Kobani, terörist faaliyetlerinin Türkiye'nin bölgenin güvenlik ve istikrarını hedef alan sürekli tehditlerle aynı zamanda denk geldiğini ifade ederek sorumluluğun kısmen bölgede operasyon düzenleyen Türkiye yüklendi. Mazlum Kobani de bu saldırının gerçekleşmesinin, IŞİD'in saldırı gerçekleşmesini Türkiye'ye bağlıyor. Evet. Öte yandan saldırıyla ilgili bilgi veren Demokratik Suriye Güçleri sözcülerinde saldırı düzenleyen 5 kişilik gruptan ikisini patlayıcı yelek taktığını, intihar bombacının birinin öldürüldüğünü, diğerinin ise yakalandığı bilgisini paylaşmış. Kentte sokakta çıkma yasağı ilan edilmiş. Evet. Bu arada Rakka Sivil Meclisi İçişleri Komitesi kentin genelinde sokağa çıkma yasağını ilan etti. Evet sevgili dostlar, şu ana kadar gözlem evinin aktardığı bilgilere göre de 54 sivil ve 89 Suriye Demokratik Suriye güçlerinin savaşçısı ve iç güvenlik güçleri üyesinin yaşamını yitirdiğini paylaşmış sevgili dostlar. Şu ana kadar 2020 yılı 2022'nin başından bu yana IŞİD'in 199 kez, bakın 199 kez Demokratik Suriye güçlerine karşı bir operasyon, bir saldırı yaptığını görebiliyoruz arkadaşlar. Onu paylaşmış. Şimdi önemli bir haber daha var. Dediğim gibi biraz önce kabine toplantısı sona erdi. Saat 15.40'da Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde başlayan, Erdoğan başkanlığında başlayan kabine toplantısı bitti. Yaklaşık 3 saat 40 dakika süren bu toplantı ardından Rojava'ya operasyon sinyali paylaşıldı. Erdoğan'a Rojava yönelik operasyon mesajı vererek diyor ki Suriye'de 30 kilometre derinliğe boşlukları kapatacağız. Evet, 30 kilometre derindeki boşlukları kapatacaklarını dile getirmiş sevgili dostlar. Açıklamasına şu şekilde devam ediyor. Diyor ki Suriye'de ülkemize yönelik tehditleri tamamen yok etmek için 30 kilometre derinlikteki güvenlik hattımızı boşlukları kapatacak yeni adımlar atacağız. Örgütün silah kapasitesinin yanında güç ve destek aldığı tüm kaynakların tüm altyapısını imha edecek yeni bir mücadele safhasına geçeceğiz. Evet, ciddi açıklamalar sevgili dostlar. Çok çok ciddi açıklamalar. Yani hem bugün IŞİD'in saldırması, Mazlum Kobani'nin bu açıklaması, akabinde Erdoğan başkanlığında toplanan kabine toplantısından sonra Suriye'ye, Rojava'ya bir operasyon mesajı paylaşılması. Evet sevgili dostlar, bir haber daha var. Bu sefer bu haber Afrin'de. Afrin'de Demokratik Suriye Güçleri ve El Şam, Feylek El Şam grubu arasında şiddetli çatışmaların yaşandığı bilgisi paylaşmış sevgili dostlar.
Evet, yine Suriye İnsan Hakları Gözlem Evi'nde yer alan habere göre Afrin'in Şerava ilçesinin Burç Heyder ve Berade köylerinin yakında Demokratik Suriye güçleriyle rejim güçleri Türkiye'nin desteklediği silahlı gruplar Feylek El Şam ile çatıştığını belirtmiş. 6 Feylek El Şam mensubunun öldürüldüğünü, 4'ünde yaralandığı bilgisine yer verilen haberde Demokratik Suriye güçleri ve rejim güçlerin Feylek El Şam'daki iki güvenlik noktasında da kontrolü sağladığını ifade etmiş. Türk Silahlı Kuvvetleri ve silahlı gruplar elinde geçmeyen Afrin'in bazı köyleri Demokratik Suriye güçlerinin kontrolünde bulunurken rejim güçleri de bu köylerde konuşlanmış durumda sevgili dostlar. Onu da sizlerle paylaşalım. Sevgili dostlar, Rojava ile ilgili hala haberlerimiz var. Şimdi ciddi bir iddia var. Bir iddia daha var sevgili dostlar. T24'te gazeteci Akdoğan Özkan bugün kendi köşe yazısına ciddi bir iddiada bulunmuş Rojava ile ilgili. Diyor ki Amerika Birleşik Devletleri temas hattında Kürt grupların yerine Arapları yerleştirmeyi planlıyor. Evet, bu ciddi bir iddia. Onu sizlerle de paylaşmak istiyorum sevgili dostlar. Evet, diyor ki haberde Suriye merkezi, pardon oradan atlayalım. Suriye'nin kaynaklarını göstermiş. Evet. Yani bu haberi İngilizceden çeviri yapmış gazeteci. İngilizce, yani Arapçadan İngilizceye, İngilizceden de Türkçe'ye çevirmiş. Diyor ki ABD'li subaylar bir hafta önce Rakka kentinde yaptıkları ziyarette bölgelerin Arap milis güçlerinden Rakka Devrimcileri Tugay Komutanı Ahmet El Osmanlı bin Altuş'la grubun yeniden oluşturmasını istedi. Ayrıca Washington'da belirleyecek maliyetler ve savaşçıların da aylık maaşlarını karşılayacağını belirterek Altuş'un grup üye sayısı en az 3000 savaşçıya ulaşacak şekilde talep etmiş. Buna göre YPG'nin omurgasını oluşturduğu Demokratik Suriye güçleri yerine sınır hattına Sünni Arap kökenli milis güçlerin yerleştirmekte amacı TSK'nın ve Kobani Mehmet Minbiç denetimi almak üzere bölgedeki gördüğü silahlı güçlerin yönelik önümüzdeki hafta gerçekleşmesi olası kara hareketi gerekçesi ortadan kaldırmak. Yani Amerika kısacası, hani Türkiye diyor ya işte YPG, PYD burada. İşte YPG ile PYD'yi Demokratik Suriye güçleri her ne kadar Türkiye dışındaki diğer ülkeler terör örgütü olarak görmese de Türkiye terör örgütü olarak gördüğü için sürekli biz NATO üyesiyiz, müttefikiz NATO üyesi olduğumuza rağmen ama Amerika Birleşik Devletleri PYD'ye yardım ediyor. Ben o bölgeye gireceğim, sınır hattına Arapları koyup en azından Türkiye'nin saldırması için bir bahanesinin oluşmaması için Amerika Birleşik Devletleri'nin öyle bir planı olduğu söylemişler sevgili dostlar. Evet.
Arkadaşlar seste görüntüde bir sıkıntı yok mu? Bir yorumlarınızı görelim. Hem YouTube hem Facebook. Çünkü şu anda yorumlar önüme düşmüyor. Size zahmet bir yorum yaparsanız sevinirim. En azından boşa konuşmadığımızı anlayalım. Evet arkadaşlar, önemli iddialar. Yani şimdi bugün Erdoğan kabine toplantısı toplanıyor. Rojava'ya bir kara hareket başlatılması isteniliyor. Amerika Birleşik Devletleri Senato'dan tutun, kara kuvvetlerinden tutun, bir sürü Beyaz Saray'dan tutun. Her gün hemen hemen Rojava ile ilgili açıklamalar geliyordu. Bu açıklamalar da işte karadan bir operasyona izin vermeyeceğiz açıklamaları. Evet. Karadan bir operasyona izin vermeyeceğiz açıklaması yapılması üzerine bugün böyle bir kararın alınması elbette tartışma konusudur diyorum. Evet. Şimdi sevgili seyirciler, Rojava haberlerimizi şey yapalım. Rojava haberlerimizi bir köşeye atalım. Hemen şeye başlayalım. Fransa'ya geçelim sevgili dostlar. Biliyorsunuz Fransa'nın başkenti Paris'te Ahmet Kaya Kürt Kültür Merkezi'ne bir saldırı gerçekleşmişti ve bu saldırıda 3 Kürt yurttaş hayatını kaybetmişti. Bununla ilgili geçen günlerde saldırganın psikolojik tedavisi bozuk olduğuna yönelik gözaltı kararının kaldırıldığını söylemişti. Ama dün akşam saat 10'dan sonra bu kararı tekrardan, gözaltı kararı tekrardan çıktığını ve bugün Paris saldırganı hakim karşısına çıktı. Planı değiştirmiş. Evet, yani buna yönelik planı değiştirmiş. Bununla ilgili haberi sizlere paylaşmak istiyorum sevgili dostlar. Paris savcının dün yapılan açıklamada saldırganın yabancılara karşı patolojik bir nefret duyduğunu itiraf ettiğini belirtmişti. Buna göre saldırgan kendini depresif ve intihara yatkın bir olarak tanımladı ve 2019'da evinde yaşadığı hırsızlık sonrası göçmenleri ve yabancıları öldürme istediğini olduğunu savunmuştu. Saldırı planını değiştirmiş. Savcının açıklamasına göre zanlı saldırı günü yabancıları öldürmek için çoğunlukla göçmenlerin yaşadığı Paris'in Banlieue Saint-Denis'e gittiğini, burada az kişi olması ve kıyafetlerinin siyah şarjörü doldurmasına imkan vermemesi nedeniyle planladığı saldırıdan vazgeçtiğini anlattı. Fransa'da Radikal Sol Parti lideri Jean-Luc Mélenchon sosyal medya hesabında zanlının terör suçlamasıyla yargılamasını talebini tekrardan yenilemiş. Terör suçlamasıyla dava açılsın talebi var sevgili dostlar. Biliyorsunuz açılan dava terör davası değil. Paris savcısı daha önce de yaptığı açıklamada terörle mücadele savcının cinayetle ilgili görevlendiren sorgu hakimleriyle sürekli temas içinde olduğunu bildirmiş. Gözaltı kararı dün kaldıran saldırgan sağlık sebebi gerekçe göstererek emniyete bağlı bir psikiyatrist kliniğine sevk edildi. Klinikte birkaç saat geçiren şüpheli yeniden gözaltına alınmıştı. Bugün de hakim karşısına çıkmış. Bakalım nasıl bir karar çıkacak, nasıl bir sonuç çıkacak? Bizler de merak ediyoruz. Planlı bir saldırı. Hani şimdi derin devletin işi diyoruz.
Derin devlet dediğimiz zaman sadece derin devlet Türkiye'de yok arkadaşlar. Dünyanın her yerinde derin devlet var. Evet, dünyanın her yerinde derin devlet var. Ve yani kafada deli sorular var ya. Bu adam daha önce de aynı saldırı yapmış. Bakın bu adam daha önce de bir göçmen merkezine saldırı düzenlemiş. Ve bu adamın yani polis gözetiminde kalması lazım. Ama bu adam elini kolunu sallayarak hiç kimse demesin. Yok efendim yabancıları sevmiyor. Bu palavra. Bu palavra bir kere. Kürtleri hedef aldı net bir şekilde belli. Yani Kürtleri hedef almış. Kürt restorantı nerede biliyor arkadaşım bu adam? Restorantın Kürtlere ait olduğunu nereden bilecek yoksa? Restorantın Kürtlere ait olduğunu biliyor. Elini kolunu sallayarak gelip onlara saldırı düzenliyor. Yetmiyor. Kürtlere ait bir berber yani kuaför dükkanına giriyor. Allah'tan silahı tutukluk yapıyor. Silahı tutukluk yapmasından ötürü orada berber tarafından birisi üstüne çıkıyor, birisi de darp ediyor. Elindeki silahı alıyorlar. Bu gerçek bu. Yani bu saldırı kesinlikle Kürt halkına yönelik yapılmıştır. Orada Fransa'da yaşayan Kürtlere karşı yapılmıştır. Bakalım biz de bu davanın İstanbul'da ne kadar takipçisi olacak artık. Biz de elimizden geldikçe ne gelişme olursa bu haberleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz diyoruz. Evet, şimdi bunu kapat sevgili reji, bir de Türkiye'ye dönelim. Türkiye gündemine dönelim. Şimdi 49 milyonluk Twitter araştırması. Selahattin Demirtaş birinci. Evet, bir alkış. Herkes Selahattin Demirtaş yazsın. Ya işte bu. Adam cezaevinde Türkiye birinci oluyor. Türkiye'de birinci oluyor. Bak cezaevinde avukatları gönderdiği mesajları Twitter hesabına paylaşılıyor ve Selahattin Demirtaş birinci oluyor. Erdoğan da sonuncu oluyor sevgili dostlar. Bunların takipçi sayısı çok yüksek ama Selahattin Demirtaş kadar olamadıklarını fark ediyoruz. SAP Amaç ve Sürdürülebilirlik Global Direktörü Akademisyen Erdem Aksakal toplam takipçileri 99 milyona ulaşan siyasilerin Twitter görüntülemesiyle ilgili yaptığı analizi paylaşmış. Gerçekten ilginç bir analiz olmuş. Siyasilerin Twitter paylaşımını analiz eden Erdem Aksakal Twitter görüntüleme sayılarını görmeye başlayınca aklıma siyasilerin tweet görüntüleme oranı nasıldı sorusu düştü. Erdoğan, Kılıçdaroğlu, Akşener, Bahçeli, Demirtaş ve İmamoğlu görüntüleme sayısının şeffaf olduğunu 15 Aralık sonrası tweetleri inceledim demiş. Liderlerin retweetlerine dikkate alınmadı diyor. Dikkate alınmadı, retweetler dikkate alınmamış. Bu arada sevgili dostlar, takipçi sayısı paylaşılmış, takipçi sayısı paylaşmış. Liderlerin takipçi sayısı şöyle: Erdoğan 19.5 milyon, Kılıçdaroğlu 8.8 milyon, İmamoğlu 7.6 milyon, Akşener 5.5 milyon, Bahçeli de aynı 5.5 milyon. Bu da dikkatte kaçırmadı arkadaşlar.
AKP ile MHP ile İYİ Parti'nin de nasıl bir kardeş parti oldukları burada ortaya çıkması gerekir ki ikisinin de takipçisi 5.5 milyon. Evet, Devlet Bahçeli. En az takipçiye sahip olan Selahattin Demirtaş 2.1 milyon takipçisinde olduğuna rağmen görüntüleme sayısı sevgili dostlar İmamoğlu 2 milyon, evet 2 milyar yanılmıyorsam 2 milyar 53 bin. Kılıçdaroğlu 1 milyar 63 bin toplam tabii ki. Erdoğan da 1 milyar vesaire, bunları saymayalım. Şimdi şunu söylüyor. Bu analizi yapan kişi diyor ki görüntüleme sayılarını takipçi sayıları oranınca sonuçlar ilginç çıkıyor. Mesela şeyin takipçisi nedir? Erdoğan takipçisi 20 milyona yakın, 19.5 milyon ama görüntülemeleri çok düşük. Evet, görüntülemeleri çok düşük. Takipçilerine göre, takipçi sayısına görüntüleme sayılarına Demirtaş %33.71 ile birinci. Bakın Demirtaş farkı. İmamoğlu %27.02 ile ikinci. Bahçeli %20.37 ile üçüncü. Akşener %18.79 ile dördüncü. Kılıçdaroğlu %18.22 ile beşinci. Erdoğan ise %5.89 ile 6. sırada yerini aldığını görüyor sevgili dostlar. Yani gerçekten çok ilginç olmuş ama helal olsun işte muhalefet bunu kendine ders alması lazım. Evet. Muhalefetin bunu kesinlikle önüne koyması lazım. Bu adam içeride olduğuna rağmen bunu sorması lazım değil mi arkadaşlar? Nasıl olur da Selahattin Demirtaş bu kadar oy alıyor? Değil mi? Yani bu kadar izleniliyor, Twitter'da takipçi sayısı 2.1 milyon olduğuna rağmen muhalefetin önüne koyması gerekir diye düşünüyorum. Şimdi CHP görünümlü MHP'nin sanki belediye başkanı diye birisi var. Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan Demirtaş açıklaması yapmış. Evet. Diyor ki Demirtaş'ı hep ayrı bir yere koyuyorum, benim okul arkadaşım. Yani HDP'lere ağza alınmayacak hakaretlerde bulunan, HDP'li belediye başkanlarına, vekillerine neler neler söyleyen, Ferhat Encü'ye atılan tokatı öven bu zat Demirtaş'ı ayrı bir köşeye koyuyormuş kendince. Evet, Selahattin Demirtaş'ı hep ayrı bir yere koyuyorum, benim okul arkadaşım demiş. Bir haberi sizlere paylaşayım sevgili dostlar. Demirtaş'a yönelik açıklama bulunan Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan diyor ki Selahattin Demirtaş hep ayrı bir yere koyuyorum. Bazı Türk milliyetçileri bana kızıyor. Demirtaş'tan umutluyum ben. Demirtaş şu an cezaevinde olmasaydı HDP'nin büyük kısmı İmralı Kandil mutlu demiş. Yani Selahattin Demirtaş'ın içeride olmasına bunlar mutluymuş.
Demirtaş çıkınca muhtemelen örgüte silahlar bırakın diyecek. Demirtaş benim okul arkadaşım. Demirtaş çıktığında devlet genel bir af çıkarsın. Terör örgütü silahlarını bırakıp teslim olsun. Sayın Bahçeli ile görüşmek isterim dese Türkiye'de kahraman olur demiş. Evet, öneride de bulunuyor. Yetmemiş, Selahattin Demirtaş'ın nasıl bir siyaset yürüteceğini de önerisinde de bulunuyor. Bu da tuhaf tabii ki. Yani diyorum arkadaşlar, adam CHP'li, adam CHP'li ama yapmış olduğu işlemler MHP'den bir farkı yok. Bana göre öyle arkadaşlar. MHP'nin belediye başkanı bu adamdan daha iyi. Ya çizgisi belli, çizgisi. Bu adamın çizgisi belli değil. Bu adamın çizgisi belli değil sevgili dostlar. Demirtaş herkes hayran izliyoruz, inanmıyorlar. Evet, Demirtaş herkesin hayran olduğunu tekrar tekrar görüyoruz. Şimdi <clears throat> bu haberi de atlayan sevgili reji. Diyarbakır'da zırhlı araç devrilmiş, 6 asker yaralanmış sevgili dostlar. Diyarbakır Silivri Karayolu'nda Köprübaşı yakınında askeri araç devrilmiş. Kazada araçta bulunan 6 asker yaralanmış. 112 acil sağlık ekibi Diyarbakır'da Kapı Deresi'nde kalan yaralı hayatı tehlikesinin bulunmadığını paylaşmış. Kaza nedeniyle karayolu ulaşım kontrolü sağlanıyor demiş. Karayolunda ulaşım kontrolü sağlanıyor açıklaması yapılmış. Evet, şimdi bunu da atla, onu da atla, şeye geçelim. Ankete geçelim. Ah ah ah. Anket var arkadaşlar. Anket sonuçları aşağıda. Rejimiz hemen yapıştırmış. İşte AKP %36.2, CHP 24.2, İyi Parti 12.5, HDP 11.3, MHP 8.5. <coughs> Evet sevgili dostlar, Asal Araştırma Şirketi 10 ile 18 Aralık 2022'de yapmış olduğu anket sonucunu paylaşmış. AKP 36.2'de, CHP 24.2'de, İyi Parti 12.5, HDP 11.3, MHP 8.5, diğerleri 3.6, Yeniden Refah Partisi 1.3 olarak görüyoruz. Saadet Partisi 1.1, DEVA 0.8 ve Gelecek Partisi 0.5 olarak <clears throat> kaydedilmiş sevgili dostlar.